Merhabalar arkadaşlar, CryptoMan kanalından yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte internetten para kazanabileceğiniz güzel bir siteden bahsedeceğim. Aşağıda açıklama kısmında linkini bırakacağım. Açıklama kısmındaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp yorum atın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar açıklama kısmında bırakacağım linkten giriş yaptığınızda bu şekilde bir ekran karşılıyor sizi. İlk olarak burada yapmanız gereken e-postanızı yazıyorsunuz, şifrenizi yazıyorsunuz ve buradan davet kodunuz yazılı olarak gelecek arkadaşlar. Üye olmak dediğinizde siteye üye oluyorsunuz. Gelin şimdi sizlerle birlikte site içerisine giriş yapalım. Ardından içerikleri sizlere aktarayım. Site içerisine giriş yaptık arkadaşlar. Dashboard'umuz bu şekilde. Böyle bir uyarı geliyor arkadaşlar bize. Müşteri hizmetlerine başvurma yapmak için buradan Telegram adresini yazmış arkadaşlar. Ayrıca linkini de yazmış. Burada minimum deposit 10 USDT olarak belirlenmiş arkadaşlar. İşlem ücreti almıyor. TRC20 ve BEP20 ile destekleniyormuş arkadaşlar. Ve burada VIP 1'de günlük kazanılacak miktarlar ve VIP 2'de, VIP 3'te ve bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Onları sizlere tek tek anlatacağım. VIP 9'a kadar gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi burayı kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada şarj etmek bölümü ve geri çekilebilmek bölümü, uygulama bölümü mevcut. Ayrıca şirket profili de görünüyor arkadaşlar. Şimdi sizlere tek tek bunları anlatacağım. Ben şu an VIP 1'im. Nasıl VIP 1 olduğumu anlatayım arkadaşlar. Para yatırmak istiyorsanız yeniden şarj et bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan TRC20 USDT veya BEP20 USDT ile para yatırabiliyorsunuz. Buradan TRC20 USDT'yi anlatayım sizlere. Buradaki adresi öncelikle buradan kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra hesabınızdan yatırma adresi olarak bunu yazıyorsunuz. Ve buradan çekim adresi olarak TRC20 USDT ağında buradaki adrese para yolluyorsunuz arkadaşlar. Cüzdan adresinizden. Yolladıktan sonra şarj işlemi tamamlandı diyor ve hesabınıza paranız aktarılıyor arkadaşlar hızlı bir şekilde. Veya BEP20'de arkadaşlar aynı şekilde BEP20'ye de buradaki adresi kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra yapmanız gereken buradaki adrese BEP20 cüzdan ağıyla yollamak arkadaşlar. Paranızı yolluyorsunuz. Paranızı yolladıktan sonra hesabınıza para geçmesi için şarj işlemi tamamlandı deyip hesabınıza paranızı aktarabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yatırım yapmayı öğrendik. Geri çekilmek bölümü nasıl oluyor sizlere anlatayım. Geri çekilmek istiyorsanız arkadaşlar işlem yaptıktan sonra tabii ki toplam bakiyeyi arkadaşlar buraya yazıyoruz. Buradan TRC20 veya BEP20 USDT olarak nasıl çekmek istiyorsanız arkadaşlar onlardan birini seçiyorsunuz. Para çekme adresinizi yani yatırma adresiniz cüzdanınızda yatırma adresine giriyorsunuz ve buradaki bölüme yatırma adresinizi yazdıktan sonra şifrenizi, kayıt şifrenizi yazıp buradan onaylamak dediğinizde paranızı hesabınıza çekme imkanınız var arkadaşlar.
Uygulama bölümüne geldik. Arkadaşlar, uygulama olarak telefonunuza uygulama olarak indirmek istiyorsanız, telefonunuzdan da işlemi hızlı hızlı yapmak istiyorsanız buradan uygulama bölümünden indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şirket profilini göstermek istiyorum sizlere. Şirket profilinde genelde bu şirketin arkasında hangi platform var ve o platformun hangi şirketi üstlendiği konusunda bilgi veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada referanslarımızda %15'e kadar kazanç veriyor arkadaşlar. %12, 12, 2 ve 1 olarak arkadaşlar %15'e kadar kazanç veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi burada arkadaşlar gerçekten güzel bir miktar var. Ve burada para yatırma desteği de TRC20 ile BEP20'nin TRX20 ile bu şekilde işleme sokuyor arkadaşlar. Ayrıca burada da gördüğünüz gibi 3 seviyeli ödül almak için buradaki miktarları kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Geri dönelim. Buradaki mesaj bölümüne tıklayabilirsiniz. Mesaj bölümünde neler var neler yok arkadaşlar, onları da görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi veri yok herhangi bir. Şuradan da arkadaşlar çevrim içi servisler, DJ App ve Official Channel'a ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar ben VIP 1'i satın aldım ve buradan da sipariş komisyonu olarak 2,5 dolarlık gibi bir miktar kazanacağım. Onu yapmadan önce arkadaşlar görev bölümüne geldim. Görev bölümünde her 24 saatte bir bana verilen bir görev olacak arkadaşlar ve bundan da 2,5 dolarlık bir miktar kazanç elde edeceğim. 12 saat, 18 saat sonra bu sıfırlanacak ve tekrardan 2,5 dolarlık bir kazanç elde etmeye çalışacağım. Takım bölümüne geldik. Referans linkiniz burada bulunuyor. Arkadaşlar ben de referans linkimi açıklama kısmına bırakacağım. Açıklama kısmındaki referans linkinin de kayıt olup üye olursanız beni de çok mutlu edersiniz. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Davet kodum da arkadaşlar burada mevcut. Davet kodumdan da ulaşabiliyorsunuz bana. Burada level 1 direkt olarak referansınızdan üye olanlar, level 2 referansınızın referansından üye olanlar ve level 3 bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. %12, %2 ve %1 olarak %15'e kadar kazanç elde ettiriyor. VIP bölümüne geldik arkadaşlar. VIP bölümünde VIP 1'i satın almak istiyorsanız yatırmanız gereken belli miktarlar var. Tabii ki onu da sizlere burada göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada şirket profili dediğinde zaten burada yazıyor arkadaşlar. 10 dolarlık yatırım yaptığınızda 2,5 dolarlık kazanç elde etmeye başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. VIP'de de bu şekilde buna 10 dolar yatırıyorsunuz ve 2,5 dolar kazanç, günlük kazanç elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun için ise arkadaşlar 50 dolar yatırıyorsunuz ve günlük 13 dolar kazanç elde edebiliyorsunuz. VIP 3 için arkadaşlar 200 dolar yatırıyorsunuz. Bunu da günlük 53 dolar kazanç elde ediyorsunuz. VIP 4 için arkadaşlar 500 dolar yatırıyorsunuz. Günlük 135 dolar kazanç elde ediyorsunuz. VIP 5 için arkadaşlar 1200 dolar yatırıyorsunuz. Günlük 330 dolar yatırıyorsunuz. Kazanç elde ediyorsunuz. VIP 6 için 3000 dolar yatırıyorsunuz. Günlük 850 dolar kazanç elde ediyorsunuz. VIP 7 için arkadaşlar 6000 dolar yatırıyorsunuz. Günlük 1750 dolar kazanç elde edebiliyorsunuz.
VIP 8 için arkadaşlar 13.000 dolar yatırıyorsunuz ve günlük 3800 dolara kadar kazanç elde edebiliyorsunuz. Ve son olarak VIP 9 için 30.000 dolar yatırıyorsunuz ve günlük 8500 dolar kazanç elde edebilirsiniz. Şimdi gelelim görev bölümüne arkadaşlar. Görev bölümünde bizim burada gördüğünüz gibi VIP 1 için 2,5 dolarlık kazancımız var. Yapmamız gereken sadece şuradaki tamamlamak bölümüne basmak arkadaşlar. Bastıktan sonra zaten bütün işlemi kendisi otomatik olarak yapıyor arkadaşlar. Biz bekliyoruz sadece ve gördüğünüz gibi işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi ev bölümüne gelelim. Para çekme bölümüne geleceğiz. Geri çekilebilmek. Ve buradan da arkadaşlar 2,5 dolarlık miktarımızı şuradaki bölüme yazıyoruz ve TRC20 USDT'den çekeceğiz arkadaşlar. 2,5 dolar yazdık. Ardından para çekme adresi bölümüne geldik ve cüzdan adresimize hemen geçiyoruz. Arkadaşlar Deposit USDT adresimize geldik. Tron TRC20 adresimiz buradan. Buradaki deposit adresimizi kopyalıyoruz ve kopyaladıktan sonra buradaki para çekme adresi bölümüne yapıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın TRC20 USDT ve diğer adresimde TRC20 USDT olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakın buradan gördüğünüz gibi ağımız network öyle olacak arkadaşlar. Ve buraya yapıştırdıktan sonra şifremizi, yani siteye girerken kullandığım şifremi yazalım. Şifremizi de yazdık arkadaşlar. Ardından buradan onaylamak deyip işlemimizi tamamlıyoruz. Buradan hemen onaylamak diyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi hesabımıza paramızı çektik. Şimdi paramızın hesabımıza gelmesini bekleyebiliriz. Birkaç dakika sonra hesabımı kontrol ediyorum ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabıma param sorunsuz bir şekilde geldi. Site ödemesini yapıyor arkadaşlar. Aşağıda açıklama kısmında linkini bırakacağım. Açıklama kısmındaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp yorum atın arkadaşlar. Bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumla belirtebilirsiniz. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.